Hepinize merhabalar efendim. Uzun bir aranın ardından tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Age of History ikide The Second Great War'da İtalya olarak oynayacağız. İtalya'nın eventlerine bakacağız. Buradan hızlıca savaş sesini klasiğe alıyorum ve başlayalım bakalım. Evet, uzun süredir video gelmiyordu. Bayağı bir zaman geçti video son videomun ardından. Bu da öyle fazla uzun bir video olmayacak zaten. Size bir yeniden merhaba. Ben buradayım, ölmedim demek amacıyla çektiğim bir videodur bu. Bir nevi. Ama yeni seri olarak demiştim size İtalya yapacağımızı. Sıradaki videoda İtalya gelecek demiştim. Sözümü de tuttum. Evet, şuradan on verelim ve geri kalan beş puanı neye verirsek? Ekonomiye verelim. Nüfus artışı o kadar da önemli değil. Zaten eventlere, eventlere göre hareket edeceğimiz için çok da önemli olmayacak. Evet. İtalya. Evet, faşist imparatorluk. İtalya olarak. O dönem faşisti biliyorsunuz. Habeşistan bizimdir dersek ya da diplomatik olarak hareket etme gibi bir şansımız var Habeşistan'a karşı. Diplomatik olarak hareket edersek e, ittifakımızı alıyoruz ama ben ittifakı almayacağım. Savaşacağım Habeşistan'a karşı. E, zira Habeşistan yani abi bu bizi ne kadar zorlayabilir ki? Habeşistan sonuçta. Ne yapacak? Bence bir şey yapamaz diye düşünüyorum. Evet. Buradan birimler çıksın. Hızlı bir şekilde saldıralım bakalım. Habeşistan'a. Daha doğrusu Etiyopya'ya. Etiyopya'nın eski ismi Habeşistan olduğu için burada da Habeşistan diye geçiyor. Güzel. Saldırılarımız başarılı oluyor. Orada on bin iki yüz sekiz askerimiz var. Diyor, evet, başkentini işgal etmek gibi bir eventimiz vardı sanırım. Onu direkt atladım, kusura bakmayın.
Öyle mi yapsak? Başkentini işgal ettik lakin hani başkentini savunacak ya da aldığımız şehri koruyabilecek bir gücümüz yok. Orada bir askeri kuvvetimiz olmadığından mütevellit büyük ihtimal orası bizim elimizden çıkacaktır. Zaten kısa bir süre sonra çok da elimizde tutabileceğimizi zannetmiyorum. Tabi Etiyopya direnmezse. Umarım direnmez. İkide bir event atlıyorum, farkındayım. Kusura bakmayın. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. Zaten biliyorsunuz şu an Etiyopya savaşındayız yani. Çok da önemli bir şey yok eventte. Şuradan bu orduyu da yollayalım ve orada dirençle mi karşılaştık biz güneyde? Hiç beklenmedik bir yerde yalnız yenilmemiz garip oldu. Evet, oyun kaydedildi. Ne çabuk kaydedildi ya. Anlamadım. Her neyse. Buraya bir asker getirmemiz şart. O yüzden şuraya şöyle bir asker getirelim. Şu artık batıdaki askerleri doğuya kaydır, doğudaki askerleri batıya kaydıralım. Şuradan. Şu şekil. Sen şuraya. Sen de buraya. Sen buraya git. Oraya alacağını biliyordum zaten. Evet abi, Etiyopya artık bir düşsen diyorum hani. Gerçi ben düşüremiyorum ki. Ama direniyor işte. Sıkıntı direnmesi. Direnmese problem yok. Direnmese hiçbir problem olmayacak. Direniyor, kendisini sıkıntıya sokuyor bakın. Direnmese, teslim olsa hiçbir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi. Evet, sen şuraya. Sen de buraya.
Hızlı bir şekilde hareket edelim. on yedi bin ve on bin iki yüz kırk bir. on bir bin askerimiz var burada. Bu artık bu on bir bin askeri gidelim biz bir Roma'ya dayayalım mı? Dayayalım diyeceğim ama tabii ki de orada hiçbir liman yok. Yani liman olsa iyiydi. Hemen buraya bir liman yaptıralım ve evet. Victory is ours. Biz, zafer bizim oldu diyoruz. Mutluluk artıyor veyahut ekonomi artıyor. Şimdi mutluluk, mutluluğa ihtiyacımız var mı? Bence mutluluğa ihtiyacımız yok. Kesinlikle yok. Şimdi şöyle buradaki bütün askerleri toplayalım. Dağıtmayacağım ordumu. Roma'ya göndereceğim orduyu. Hızlıca. Tabii öncelikle limana gitmeleri lazım. Limana çekiyorum. Evet. Tabii buradan da Roma'ya gitmeleri biraz zor olacak. O da ayrı bir durum. Göndereceğim bir şekilde artık. Evet, Roma'ya. Yürüyün. Roma'daki iki bin dört yüz elli askeri artık dağıtabiliriz. Gereği yok onun. Onların gereği yok yani. Bu arada şu Habeşistan'la ya da diğer adıyla Etiyopya'yla, eski adı Habeşistan biliyorsunuz ki, Etiyopya ile bir barışımızı imzalayalım ve topraklarının tamamını kendimize katalım. Uzun süredir video çekemiyorum. Yani açıkçası çekmiyordum, canım istemiyordu, tembelliğime geliyordu falan feşman bir ton bahanesi, bir ton nedeni var. Fırsat bulmuşken çekeyim. Evet. Yeni şeyi organize etmemiz lazım diyor. Ha, burada iki tane yolumuz var. İtalya'nın envanterisini ne olduğunu bilmediğim için ben üstteki yolu tercih edeceğim. Ya da bir değişiklik mi olsa? Üstteki yolu değil. Krala danışalım abi. Krala danışalım.
İtalya, Etiyopya konusunda krala danıştık ve gördüğünüz gibi Etiyopya bizim vasalımız oldu. Fakat ben Etiyopya'yı vasal olarak bırakır mıyım? Tabii ki de hayır. Tabii ki de ilhak ederim. Gördüğünüz gibi orada bir devlet olarak bırakacağımı düşünmediniz herhalde. Kralın kararını aldık. İtalyan Etiyopya'sını çıkardık ama İtalyan Etiyopya'sını bırakacak değilim. Etiyopya benim toprağım kardeşim. Hakkımla aldım. Bırakmam. Vasal dahi bırakmam yani. Yalnız o kadar asker bizim ekonomiyi fazlasıyla kötü etkiliyor. Onu fark ettim. Evet, ekonomimiz arttı ama. Petrol. Libya'dan petrol gelmiş. Güzel. Tabii çıkartmamız biraz maliyetli oldu. Eksiye düştü paramız ama iki bin beş yüze kadar çıktı gelirimiz. Farkındaysanız görüyorsunuz gelirin ne kadar arttığını. Ha bu arada evet, şimdi bu Birleşik Krallık konusu ne? Şu. Malta. Şimdi dur bir tıklama tıklama tıklama. Malta adasında şimdi iki tane seçeneğimiz var. Ya Malta'nın parasını ödüyoruz. İngiliz Birleşik Krallıklarımızı geliştireceğiz. Ya da e, bize ne deyip hani Malta'yı her türlü alırız deyiz. Zorla alacağız ama Almanya ile aramız gelişecek fakat Birleşik Krallıklarımız kötü olacak. O yüzden bence satın alalım gitsin abi, Malta sonuçta. Değerli bir toprak olmasa İngilizler niye alsın burayı? Biz de o nedenle alacağız. Bu arada biz İtalya'yız şu an. Herhalde farklı bir yoldan gitsem İtalya Krallığı kurabilirim. Evet, bakalım şimdi. Şimdi Birleşik Krallık'la İtalya'nın arası. Birleşik Krallıklarımızı geliştirebiliyoruz. Yani Britanya'ya sorup onların yanında katılabiliyoruz. Veyahut Yugoslavya'ya, yani Birleşik Krallık'tan Birleşik Krallık'a danışabiliyoruz. Veyahut Almanya'ya danışıp Almanya gel Yugoslavya'yı işgal edelim diyebiliyoruz. Hak ettiğimiz topraklar için. Ben kalmayı tercih edeceğim. Tarafsız kalmayı tercih edeceğim. Nüfus falan artıyormuş hem oralarda. Bakın ekonomi, nüfus. Ancak ben İngilizlere yaranacağım bir nevi. İngilizlere yaranmak için elimden geleni yapıyorum. Görüyorsunuz şu an.
Ee, bu işin gereğinde bu var. Almanya kardeş, sen kusura bakmayasın yani, artık yapacak bir şey yok. Senin yanında katılmam savaşa. Ne diyor? sekizinci büyük toplantı. Buraya gidelim o zaman. Hiç anlamadım o eventi de, neyse. Çok da önemli değildir düşünüyorum. Neyse, yalnız evet, toplam yirmi bin askerimiz varmış. Bunların bir kısmını dağıtalım. on binin dağıtalım sonraki tur. Şimdi dağıtırdım da. Heh. on bin dört yüz doksan beş askerimiz kaldı. Tabii ki de mutluluk için geliştireceğiz. Yapacağız. Yapacağız deyip burada şeyin borçlarımızı ödüyoruz. Birleşik Krallığa karşı olan borçlarımızı. Hatta beş bin iki yüz kırk sekiz asker yeterlidir bence başkentimizde. Dursun. on bin asker durmasına gerek yok. Evet, dört bin ekonomiye çıktık. The progress of the... Ha, kolonicilik durumu ne olacak? Asker mi yığalım yoksa kalsın mı? Bence kalsın. Çok da gerek yok. Gelişme açısından diyorum yani. Hiç gelişmeye gerek yok. Libya İtalya'nın olmalı diye biliyoruz. Veyahut ben Amerika'nın, Fransa'nın falan Sovyetlerin istediği yoldan gitmeyi istiyorum. Onların dediğini uygulayacağım. Almanya ile aram düşerse düşsün. Çok da önemli değil. İttifakı sonuçta bana saldıramaz ama bu böyle bir şey yapmam da ayrı bir durum. Gerçekçiliği direkt bozdum yani. Direkt bozdum gerçekçiliği. Oo, burada küçük bir komünten kurulmuş. Ama çok küçük. Görüyorsunuz, çok küçük.
Bu arada Bulgar, <laughs> Bulgaristan'la arasına bakın. Aşırı kötü. Ama Bulgar'ın da Birleşik Krallık'la Fransa ile arası çok iyi. Yani Birleşik Krallık'la Fransa Bul- Bulgar'ı kolay kolay yedirtmezler gibime geliyor ama her türlü yiyecek onu. Her türlü yenecek o, gidecek. Ayvayı yiyecek. Neden? Çünkü Sovyet bir saldırsa zaten savunma yok. İşte savunma paktı falan yok. O yüzden garanti atmamışlar. O durumdan dolayı. Zaten garanti atmak diye bir özellik yok. Yapay zeka yapamıyor öyle bir şey. Evet. Şurayı bir asimile edelim artık. Malta'yı bir asimile ettik. Şimdi hı hı. Yayılmacı bir politika izleyebiliyoruz ya da Yugoslavya ile sadece aramızı düşürebiliyoruz. Veya boş ver gitsin diyebiliyoruz. Mutluluk artar. Gelişme. Ama mutluluk azalıyor. Slavları İtalyanlaştırmaya çalışalım bakalım. Ama büyük ihtimal aramızda savaş patlak verecek de. Vermez de. Belki belli olmaz. Bakalım ne olacak. Göreceğiz. Biz anlamayız deyip Almanya'nın yanında savaşa katılmamayı tercih ediyorum. Farkındaysanız hep Alman karşı şey yaptım. Hep Almanlara karşı bir davranış güttüm. Neyse şuraları asimile edelim. Asimilasyonlar vardı değil mi? Doğru. Birazdan videoyu bitireceğim. Haberiniz olsun. Birinci Dünya Savaşı başlamadan video bitecek gibi duruyor. Fazla uzun yapmayacağım. Bu birinci bölüm olsun. Efendim umarım videoyu beğenmişsinizdir. Cumartesi ya da pazar ya da bilemediniz pazartesi en geç. Sıradaki bölüm gelir. Belli olmaz artık her şey. Ne zaman ne geleceğini. Yani bir sonraki sefere canım ne zaman video atmak isterse o zaman gelir abi. Siz sıkıntı etmeyin. Siz sadece bekleyin. Bu arada diplomasi puanlarımız fazla hızlı bitiyor. Gördüğünüz gibi. Evet, bu arada yine lider resmi kaymış. Gördüğünüz gibi.
Bu arada bunu şekillendirebiliyoruz. Bunu şekillendirmek gibi imkanımız var ama kendisi aşırı zor. Yani abi nasıl <laughs> yapacağız bunu? Bunu yapmanın bir yöntemi var. O da Alman'a yanaşmak ve İkinci Dünya Savaşı'na girmek. Alman'ın savaşı kazanması için dua etmek gerekiyor yani bir nevi. Eğer yeni Roma İmparatorluğunu kurarsanız, Novarium Imperium Romanium'u kurmak isterseniz bu şekilde bir devlet kendisi ki o Yemen ne alaka ben onu anlamadım. Yemen ne alaka onu anlamadım. Hani Roma İmparatorluğu'nun eski hükmettiği topraklarla İtalya'yı karıştırmışsınız ama İtalya'nın işte İtalya Krallığı'nın topraklarını karış birleşimiyle oluşturulmuş bir şey ama Yemen ne alaka? Hani buraları anladım hadi. Buraları da bir nevi anlayabiliyorum. Buralar çünkü İngiliz'in elinde. Mısır'ı falan da anladım hadi. Eski Ro-, işte buralarda eski Roma toprakları. Burası İtalya Krallığı'nın toprakları. Hadi buralar İtalya Krallığı'nın topraklarıydı desek ama şurası ne alaka? Yemen ne alaka? Hiçbir fikrim yok. Her neyse devam edelim. Fazla uzatmayacağım. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir diyelim. Yani. Çünkü dediğim gibi fazla uz- Bu İtalya'nın birinci bölümü olsun. Artık böyle tek bölümde biten videolardan ziyade ikili, üçlü, iki, üç bölümden oluşan seriler, mini seriler yapmak daha mantıklı. En azından şey olmaz. Karışıklık olmaz. Ve videolar uzun olunca büyük ihtimal siz sıkılıyorsunuz. O yüzden izlenmeler düşük oluyor. Kısa video olsa izlenmeler artar bence. Bir de öyle deneyelim bakalım. Evet efendim, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada Birleşik Krallık'la Fran- Birleşik Krallık ve Fransa'ya artık yanaşabiliyor muyum acaba? Ama Alman yüzünden değil mi? Alman yüzünden. Gerçi Alman yüzünden de almama gibi ihtimalleri yok. Çünkü Almanya'nın ne hikmetse Fransa ve İtalya, İngiltere ile arası çok iyi. Acaba İkinci Dünya Savaşı fail mi olacak? İkinci Dünya Savaşı olmayacak mı? Yaşanmayacak mı? Hani tamam yaşansa bile ben zaten katılmam. Orada zaten yaşanmaz ama gerçekten yaşanmayacak mı? Bakalım Almanya saldırmayacak mı? Bunların hepsi bir sonraki bölümde cevaplanacak sorular efendim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ve yaptığım bu videoyu beğendiyseniz kanalıma bir göz atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.